Profesör Doktor Fatih Özatay ilk turun son konuşmacısı oldunuz ama size de birçok konu başlığı da belirmiş oldu böylece. Siz ne dersiniz? Körfez ülkelerinden sonra Batı'dan da yatırım gelir mi? Körfez ülkeleri ve Batı Türkiye'ye baktıklarında yatırım için hangi kriterleri değerlendiriyorlar? Ve son gelişme, sıcak gelişme BAE ile olan anlaşma olduğu için ona yönelik yorumunuz varsa duymak isteriz. Buyurun.
Ben biraz farklı perspektiften bakmak istiyorum. Birkaç rakam verip bu 50 milyar doları bir yere oturtmak lazım. Bir kez önceki konuşmacılar söyledi, 50 milyar dolar hemen gelmeyecek. Tam nasıl geleceğini de bilmiyoruz. Orta vadeli bir şey. Şimdi Türkiye'nin Mayıs ayı itibarıyla önümüzdeki 12 ay boyunca ödemesi gelen dış borç, vadesi gelen, ödemek zorunda olduğumuz dış borç 207 milyar dolar. Artı, bunun için finansman bulmamız lazım. Artı cari işlemler açığımız yaklaşık 40-45 milyar dolara düşecek diyelim. Demek ki biz 250 milyar dolarlık bir finansman bulmamız gerekiyor. Dönüp bakıyoruz, bu yılın ilk 5 ayında şurada rakamlar var. 38 milyar dolar cari açık vermişiz ancak bunun 12 milyar dolarını normal yollarla finanse edebilmişiz. 2022'de de benzer bir sorun var. Dolayısıyla buradan şu ortaya çıkıyor. Şu andaki en yakıcı sorunumuz, iki tane yakıcı sorunumuz var. Bir bütçe açığı. Konuşuruz, vergi artışlarını zaten konuşacağız. En az bunun kadar yakıcı çözmemiz gereken bir sorun da bu döviz ihtiyacını giderebilmek. Şimdi döviz ihtiyacını giderebilmek, bir doğrudan yatırımla bunu finanse edebilirsiniz. İki, gelirler işte sıcak para denilen tahvil alır, hisse senedi alır yabancılar, dövizlerini bozdururlar, öyle finanse edersiniz. <clears throat> Şimdi böyle baktığınızda rakamlar da çok korkutmasın. Hani 207 milyar doların büyük bir kısmı ticari kredi. Bunların çevrilmesinde, borcun borçla yeniden borçlanarak ödenmesinde bir sorun yok. Keza bir kısmı bankaların, bir kısmı kamunun. Bunların da büyük kısmı çevrilebilir. Çevirmeden kasıt hani 100 borcunuz geliyorsa ne kadar daha yeniden borçlanıyorsunuz? 100 yeniden borçlanıyorsanız %100 de ödüyorsunuz. %100 çevirme oranı oluyor. Bir sorun yaratmıyor. Ama sorun şu ki borçlanma faizimiz çok yüksek. Tefeci faiz düzeyinde %10, %10'lar dolayında. Hem yurt dışındaki faizlerin yükselmesi nedeniyle hem de bizim risk primimiz nedeniyle. Dolayısıyla bu borcun bir kısmı zaten çevrilmeyecek.
Yani borçlanabilsek bile şirketler, bankalar bunu çevirmek istemeyecekler. Dolayısıyla oradan bir finansman ihtiyacı çıkıyor. Diyelim ki 30-40 milyar dolar. Bir kısmı da bizim kredi notumuzun çok kötü olması nedeniyle özellikle dışarıdan sıcak para girişi portföy yatırımı şeklinde olmayacak. Oradan da bir miktar geliyor. Bir de cari açıktan geliyor. Şimdi bunu finanse edemedikçe o zaman rezervden eritiyorsunuz ama rezervde kalmadı. Eksi de rezervler. Dolayısıyla bu yakıcı soruna bu ne kadar çözüm olacak? Şu anda bir çözüm olmayacak. Çünkü sonuçta orta vadeli bir perspektif getiriyor. Bu kötü mü? Değil. O zaman bu kısmı bırakıyorum. İkinci bir bakış açısından bakalım. Şimdi en istenilir finansman biçimi, döviz ihtiyacını gidermek için en istenilen finansman biçimi doğrudan yabancı sermaye. Gelip burada fabrika kuruyor olması ya da ne bileyim ben işte otel kuruyor olması, neyse santral kuruyor olması, teknoloji getiriyor olması. Teknoloji derken iş yapma biçimi, her şey dahil geniş anlamda teknolojiyi söylüyorum. Burada iş gücünü eğitmesi vesaire. Bir bu var. Şimdi bu böyle bir teknoloji yok Birleşik Arap Emirlikleri'nde ya da Katar'da ya da Suudi Arabistan'da. O zaman başka tür bir doğrudan yatırımdan bahsediyoruz. Ne olabilir o? Bu 50 milyar doların hepsi doğrudan yatırım değil. Orada ticari anlaşmalar falan da var muhtemelen. Ne olabilir ikinci tür doğrudan yatırımda? Gelip buradaki hazır bir varlığı almak, şirketi almak. Şimdi bu da çok kötü bir şey değil. Bir finansman gelmiş oluyor. Ama nasıl kötü değil? Finansman gelmenin ötesinde aldığı şirketin teknolojisini iyileştiriyorsa, iş yapma biçimi değiştiriyorsa, iş gücünü eğitiyorsa. Şimdi bunu da beklememek gerekiyor. Dolayısıyla bunu yani yine kötü değil, finansman biçimi olarak bakmak gerekiyor. Böyle bir çaba. Ama şunu unutmamak gerekiyor. Hani bana sözü verirken sorduğunuz soruda Batı'dan finansmanla ilgili bir soru vardı. Türkiye'nin o zaman kredi notuna bakmak gerekiyor. Çok düşük. Dolayısıyla bir sıkıntı da orada Türkiye'nin. Ama ya bu yakıcı sorun ne yazık ki sürüyor. O nedenle de kurda bu kadar artış görüyoruz. Yani döviz talebini karşılayacak bir döviz arzı gelmiyor Türkiye'ye. O zaman iki tane alternatifiniz kalıyor. Birincisi Merkez Bankası'nın döviz rezervlerini kullanmak. O da sınırlı. Merkez Bankası dolar basmıyor Ankara'da, Tandoğan'da, Türk lirası basıyor.
Dolayısıyla havuzda ne kadar su varsa o kadar kullanabiliyorsunuz. Üçüncü bir yolda Merkez Bankası'nın ikinci silahı da faizleri yükseltmek, o da olamıyor. Bu çerçevede baktığınızda sorun devam ediyor. Ama kötü değil sonuçta. Kapsamlı bir anlaşma var, ayrıntısını bilmiyoruz ama.
Peki faiz, aslında konu oraya geldi. Şimdi bu da haliyle 20 Temmuz itibariyle işte kararı duyacağız. Yine gözler Merkez Bankası'nın ne diyeceğine yönelik. Fatih Bey, aslında siz ya da faiz yükselmesi lazım, o da olamıyor dediğiniz için ben tahmininizi sormak istiyorum. Belki oradan da açabiliriz tekrar. Bu yeni dönemde ekonomi yönetimi Merkez Bankası'nın politika faiziyle ilgili olarak Sayın Şimşek'in rasyonel politikalara dönüş diye lanse etmiş olduğu yeni dönem ne getirecek? Bu turda buna girmek istiyorum ama bu konuyla da başlayabiliriz. Çünkü siz söylemek söylediniz ya da faiz yükseltmesi lazım, olamıyor diye. Ne bekliyorsunuz kararla ilgili? Önce onu duyayım, sonra da genişletelim sohbeti.
Ya falcılığa giriyor. Neden falcılığa giriyor? Çok büyük bir eksiklik var, ondan falcılığa giriyor. Şimdi normalde ben eski Merkez Bankacıyım. Normalde Merkez Bankası faiz kararını alırken o faiz kararını bir hedefe göre alıyor. Durup dururken kafanıza esti öyle bir faiz kararı almıyorsunuz. Şimdi ortada hedef yok. Orta vadeli, geçen metinde, Para Politikası Kurulu metninde altı çizilen %5 orta vadeli hedefine ulaşılmasından söz ediliyor. Ama 2012'den beri orta vadeli hedefimiz %5. Bu 11 yıl boyunca, 11 yıl oluyor değil mi? 11 yıl boyunca orta vadeli hedef %5 iken enflasyon %65'de oldu, %6'da oldu. Hedefin anlamı ne? Niye hedef koyuyoruz? Hedefin anlamı, insanlar karar alırken, ekonomik birimler karar alırken ileriye yönelik faiz anlaşması, ücret, vadeli alışveriş vesaire her neyse onlara bir yol gösterici olmak. Ya bak hedef işte biz %20 şu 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 politikaları uygulayacağız o %20'ye ulaşmak için. Sen de anlaşmalarını 3 aşağı 5 yukarı buna göre yap. Yaparlarsa, yani beklentilerini böyle oluştururlarsa o zaman enflasyon düşürmek kolaylaşıyor. Temel amaç bu. İşte orta vadeden kasıt da 3 yıl, 4 yıl. Şimdi biz bu yıl sonu ne olacak? Merkez Bankası tahminini duymadık. Önümüzdeki 12 ay ne olacak? 24 ay ne olacak? Merkez Bankası bu yıl sonunu etkileyebilir, çok az etkileyebilir ama 12 ay sonrasını etkileyebilir, 18 ay sonrasını etkileyebilir. Bu hedefleri bilmiyoruz. Şu anda enflasyon 35, hem zamlar nedeniyle hem de son 2 ayda yaşadığımız kur şoku nedeniyle bu herhalde 70'e yaklaşacak yıl sonunda. Şimdi bu 70'i biz nereye düşüreceğiz? Veya 70'e çıkmasını önlemek için, 60'ta kalması için, 55'te kalması için ne yapacağız? Bunun için hedef olması lazım.
Böyle bir şey yok, bilmiyoruz. O zaman yani politika faizi kararı neye göre alınacak? Yani ne kadar yeşil ışık yakılırsa o kadar mı yapılacak? Bilmiyoruz. Dolayısıyla böyle bir zorluk var. Burada Merkez Bankası'na çok suçlamamak gerekiyor. Hedef hükümetle birlikte konuyor çünkü yasa gereği, Merkez Bankası yasası gereği. Hedefin olabilmesi için de yani 12 ay sonrasında, 18, 24 ay sonrasında her neyse bir ekonomik program açıklanıyor olması lazım. Açıklanmış bir yeni program da yok. Dolayısıyla o çerçevede hedef de yok. Hiç olmazsa yarınki Merkez Bankası Para Politikası Kurulu kararı metninde hiç olmazsa buna vurgu yapılsa, yani bir tahmin verilse, orta vadeli hedef %5'tir ama biz o %5'e gidene kadar 12 ay sonra, 18 ay sonra enflasyonu şuralara düşüreceğiz, düşmesini bekliyoruz, kararımızı ona göre aldık da deseler çok daha itibarlı bir politika faizi kararı olur. Dolayısıyla <clears throat> şunu söyleyebilirim, hani nereye gelmesi gerekiyor faizin? Onu söyleyebilirim. Fakat ondan çok uzak bir noktada olacağı açık. Onun için de falcılığa giriyor. Onun için de bir şey söylemek istemiyorum.